Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Jabra Elite 3 Bluetooth kulaklığı inceleyeceğim. Aslında Elite 3 modeli tanıtalı bayağı bir zaman oldu ama özellikle bana yorumlar kısmında bu modelle ilgili çok fazla soru geldi. Ben de birebir olarak incelemediğim için bazen bu sorulara size yardımcı olmakta çekiniyorum. Bu yüzden sizler için bu Jabra'nın Elite 3 modelini edindim. Bu videoda detaylı bir şekilde sizlere inceleyeceğim. Tüm teknik özelliklerini kurcalayacağız, testlerimizi vesaire yapacağız. Size bayağı detaylı bir incelemesini yapacağım. Hem de bir tane daha modelim var. Özellikle de yorumlarda sorulan, yani bu mu bu mu dediğimiz bir tane Soundpeats'in Mini Pro modeli. Bu elimdeki Mini Pro HS modeli arkadaşlar. Bununla ikisi arasında ufaktan da bir kıyaslamasını yapacağız. Benim elimdeki modelde şu anda arkadaşlar bir kutu yok ama kutu içinde gördüğünüz gibi kulaklığın kutusu ve tabii ki de içinde kulaklıklar var. Bir adet Type-C şarj aleti geliyor. Yedek yani small ve large olacak şekilde kulaklık silikonları geliyor. Ayrıca da tabii ki de bilgilendirme kitapçıkları da kutunun içerisinden çıkıyor. Hemen şöyle kutu tasarımıyla başlamak istiyorum. Benim elimdeki şu anda gördüğünüz bakın mavi veya da lacivert de diyebilirsiniz rengi var. Keskin yani böyle sivri hatları olan bir kutu arkadaşlar. Genellikle çoğu kulaklıkların biliyorsunuz yuvarlaktır böyle. Hatları keskinliği de burada Jabra'nın Elite 3 modelinin gördüğünüz gibi kutularda bayağı yani kutu hatları gayet keskin. Bu da cebinizde birazcık daha böyle potluk yapabilir. Yani bunu da size özellikle belirtmek istiyorum ama hafiflik olarak gerçekten çok hafif ve kompakt bir kutu olduğunu söyleyebilirim. Ön tarafta bir tane şöyle Jabra logosu konumlandırılmış. Altında bir tane de ledimiz var. Bu ledler iki farklı renkte yanıyor. Yeşil veya kırmızı. Yeşil ise kutunun şarj seviyesi normaldir. Kırmızı ise artık kutunun şarj seviyesinin yani şarj olmasının gerektiğini söylüyor. Arka tarafı çevirdiğimizde şöyle kapağın arka kısmında ise bir tane Type-C şarj girişi mevcut. Hemen şöyle kutunun kapağını açtığımızda menteşe kalitesi açıkçası çok beğenmedim. Yani orta seviye diyebiliriz. Bana çok böyle kaliteli gelmedi. Ayrıca sıkı da değil yani böyle açması tabii çok zor olan da iyi değil ama çok gevşek menteşeler de sevmem. Bu Elite 3 biraz gevşek olmuş yani. Ama onun haricinde bakın sonra geldiğinde kilitliyor. Herhangi bir problem yok. Bu arada rahatlıkla kulaklıkları alıp yuvasından çıkarabiliyorsunuz. Yani şu ağız kısmı geniş yapılmış. Sizi zorlamayacak şekilde kulaklıkları kutusuna alıp çıkarabiliyorsunuz. Hemen şöyle bir manyetiklerini de bir test edelim bakalım. Gördüğünüz gibi manyetikleri de güçlü. Kolay kolay kulaklıklar kutusundan düşmüyor. Kapağı kaldırdığımıza göre hemen şöyle kulaklığın tasarımıyla başlayalım. Şimdi Jabra'da Danimarka tasarımı denilen farklı bir tasarım var. Yani bu kulağınızın iç kısmını komple sarıyor ama özellikle şu kulağınıza giren kısım diğer modellere göre mesela özellikle şöyle Soundpeats'in Mini Pro modelini size göstereyim. Mesela bakın Mini Pro modelinde bayağı kalındır bu kulağınıza girecek kısım. Tamamıyla mesela kulağınızın içine girmez ama Jabra'da böyle değil. Jabra'nın modelini tamamıyla bakın neredeyse böyle kulağınızın içine giriyor. Ve gördüğünüz gibi şu anda bakın tamamıyla kulağımı sardı. Yani Mini Pro modeline göre kulağımı çok daha iyi saran bir model. Tabii bunun avantajı nedir derseniz de pasif gürültü engelleyicisi açısından Mini Pro modelinden çok daha başarılı oluyor. Kulağınızı tamamıyla sardığı için sizi dış ortamdan daha iyi izole eder. Bu kulaklıkta arkadaşlar bir dokunmatik tuş konumlandırmamış, fiziksel tuşlar konumlandırılmış. Yani Mini Pro modelinde biliyorsunuz dokunmatikti. Dokunduğunuz anda direkt tepkimelerinizi alabiliyordunuz.
Jabra Elite 3 modelinde ise fiziksel tuşlar var. Fiziksel tuşun en büyük dezavantajı ise sürekli kulağınızda tabii ki de temasla bulunduğunuzda kulağınızı zorlayacaktır ve bu size uzun sürede rahatsızlık hissiyatı verebilir. Çünkü dokunmatikte çok hafif bir dokunma olduğu için kulağınızda herhangi bir rahatsızlık yapmaz ama fiziksel tuşta uzun süre mesela kullanımlarda dokunacağınız için işte parçaya durdurduğunuz, çağrıyı karşıladığınız vesaire. Bunda sürekli temas olduğu için kulağınızı bastırdığınızdan dolayı kulağınızı zorlayacaktır. Ama onun haricinde ben kulaklığın tasarımını beğendim. Gerçekten kulağın içini çok güzel sarıyor. Hemen kulaklığın teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum sizlere. 6 mm'lik driverlar konumlandırılmış. Bluetooth'un 5.2 versiyonuyla geliyor. Kulaklığın üzerinde herhangi bir ANC modu yok. Sadece pasif gürültü engelleyici var ama bunun haricinde bir transparan mod gelmiş. Az önce atladım, onu da belirteyim. Kulaklıkları ilk eşleştirmek istediğinizde kapağı kaldırmanız yeterli değil. Kulaklıkları kutusundan çıkarmanız gerekiyor. Ayrıca ilk defa eşleşeceği cihaza da iki cihaz şöyle iki kulaklığı da bip sesini duyana kadar basmanız gerekiyor. Birazdan ben size bunu zaten göstereceğim nasıl yapıldığını ama gene normal eşleştiği cihazlarla kutuyu kapağını kaldırdığınız anda otomatik olarak eşleşme moduna girmiyor. Kulaklıklarda ikişer adetten toplamda 4 tane gürültü engelleyici mikrofonlar da mevcut ve ayrıca da uygulama desteği var. Kulaklıkların tanesi 5 gram, kutusuyla beraber toplamda da 42 gramlı bir ağırlığı var. Fabrika verilerine göre standart kullanımda 7 saat kullanım, bataryasıyla beraber de 28 saate kadar sürebilen bir kullanımdan bahsediyor. Benim yaptığım testlerde ise 6 saat 26 dakika boyunca en yüksek ses seviyesinde kesintisiz olarak müzik dinledim ve bu da fabrika verilerinin yakınından dolayı batarya performansı olarak gayet başarılı bir kulaklık. Kulaklıklarda IP55 suya karşı dayanıklılık sertifikası var ve maalesef bu cihazda çift cihaz desteği yok. Ama hızlı şarj özelliği var. Yaklaşık 10 dakikalık şarj ile 1 saatlik kullanım elde edebiliyorsunuz. Hemen sizlere bir kulaklığın kullanımını da göstermek istiyorum. Şu anda bakın kulaklıkları çıkardım yuvasından. Şimdi birkaç saniye boyunca beep sesini duyana kadar basacağım. Evet, sesi duydum. Bakın Jabra Elite 3 çıktı. Buradan bağlanıyoruz. Bağlantı buradan tamam. Şimdi de uygulaması. Şurada bakın Sound Plus, Jabra'nın kendi uygulaması. Buradan da bakın yeni bir Jabra'yı eşleştiriyoruz. Öncelikle Bluetooth ile bağlanmanız gerekiyor. Ardından uygulamada eşleştireceksiniz. Bakın Jabra Elite 3 diye buldu. Evet, bağlantımız başarılı. Şimdi burada arkadaşlar bu Hear Trans modeli, yani transparan mod. İsterseniz bunu aktive edip şu anda bakın mesela evet transparan modu aldı. Direkt sesimi artık birebir olarak duyabiliyorum buradan da. İsterseniz kapatıp açabiliyorsunuz. Buradan bakın manuel bir şekilde equalizer'ınızı, isterseniz de 6 farklı tonda equalizer ayarlarını yapabiliyorsunuz. Ayarlar kısmından buradan kulaklığın yazılımını kontrol edebilirsiniz. Ayrıca kulaklıkların sağ ve sol olacak şekilde batarya seviyesini öğrenebiliyorsunuz. Kutunun batarya seviyesini öğrenemiyorsunuz maalesef. Ayarlar kısmından çağrı kısmına bakın yan ton dedi. Yani görüşme sırasında transparan modunu otomatik olarak aktive edebiliyorsunuz ve bu şekilde mesela çok kalabalık bir ortamda kendi dediğinizi bile anlamaktan hani problem yaşıyorsanız bunu aktive ederseniz kendi konuştuğunuzda otomatik olarak buna gelecek, yani çağrıda direkt otomatik olarak kendi sesini duyabileceksiniz. İsterseniz bunu kapatıp veyahut da açabilirsiniz. Hemen sizlere bir ses kaydı da yapmak istiyorum. Ayrıca şöyle Mini Pro modeli de kıyaslayacağım. Bunu da bir mikrofon kalitesini görmüş olursunuz.
Hem gürültülü ortamda hem de gürültüsüz ortamda bir ses kaydı yapacağım. Şimdi Elite 3 ile yapıyorum.
Şu anda bu ses kaydını Jabra Elite 3'ün mikrofonundan alıyorum. Gördüğünüz gibi kulaklıkların sessiz ortamdaki mikrofon performansı bu şekilde.
Şimdi de Soundpeats'in Mini Pro HS modeliyle sessiz ortamda bir ses testi alalım.
Şu anda bu ses kaydını Soundpeats'in Mini Pro HS modelini alıyorum. Gördüğünüz gibi kulaklığın sessiz ortamdaki mikrofon performansı bu şekilde. Şimdi de Jabra Elite 3'ü gürültülü bir ortamda ses testini alıyorum. Gördüğünüz gibi kulaklıkların gürültülü ortamdaki mikrofon performansı bu şekilde. Şimdi de Soundpeats Mini Pro HS modelinin gürültülü ortamdaki mikrofon testini yapıyoruz. Gördüğünüz gibi Mini Pro HS modelinin gürültülü ortamdaki mikrofon performansı bu şekilde.
İki kulaklığın da mikrofon performansını gördünüz. Jabra Elite 3'ün mikrofon konusunda bir tık daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Özellikle sessiz ortamda tabii ki de zaten kalitesi var ama ses netliği açısından çok daha başarılı buldum. Genellikle biliyorsunuz Bluetooth kulaklıklarda konuştuğumuzda sesin dijitalleştiğini biraz daha hissedersiniz. Elite 3 burada daha doğal bir ses ilettiğini söyleyebilirim. Ama tabii ki de Mini Pro HS modelinin üçer taneden toplamda 6 tane mikrofonu ve ENC teknolojisi de tabii ki de gürültülü ortamda daha iyi bir avantaj sağlıyor sizlere. Kulaklığın müzik performansından bahsedecek olursak basları bence gayet güçlü ve kaliteli olmuş. Orta üst seviyede kategorilendirecek bir basları var. Tizleri daha yırtıcı ve hissedilir, yani baslar kadar tizlere de gayet önem verilmiş bir kulaklık. Özellikle sahne seslerinin netliğinde ve vokallerin anlaşılmasında gayet iyi olduğunu düşünüyorum ben. Sesin berraklığını hissedebiliyorsunuz. Her tonda müzikte gayet başarılı bir şekilde performans verdiğini düşünüyorum. Kulaklığı bekleme modundayken herhangi bir dip ses veyahut da tıslama problemiyle karşılaşmadım. Eksilerinden bahsedecek olursam kulaklıkta maalesef bir oyun modu yok. En azından bir oyun modu olarak gecikme sürelerini daha düşük hale getirilebilirdi. Bir önceki modelinde maalesef sağ ve solu ayrı ayrı kullanamıyordunuz. Yani sadece solu tek başına kullanabiliyordunuz. Ama Elite 3'te bu problemi çözmüşler. İsterseniz sağ, isterseniz sol, yani ister stereo isterseniz de mono olacak şekilde ayrı ayrı artık bu kulaklıkları kullanabiliyorsunuz. Uygulama desteği kısıtlı olsa da gayet başarılı imkanlar sunabiliyor sizlere. Equalizer ayarından tutun, transparan modu açıp kapatma gibi bazı özellikleri yapabiliyorsunuz ve tabii ki de güncellemelerini de kontrol edebiliyorsunuz. Fiyat kısmında eğer bu iki cihazı değerlendirecek olursak Elite 3 modeli 1500 TL civarından, Mini Pro HS modeli ise 1000 TL civarından satılıyor. Burada artık bu iki cihazın da bu fiyatı hak edip hak etmediğini aşağıda yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Jabra'nın Elite 3 Bluetooth kulaklık incelemesinin sonuna geldik. Bana destek vermek isterseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.